Adem babamız, Havva annemiz Allah'ın yaklaşmayın, bu ağaca yaklaşmayın buyurduğu emrini unutunca, şeytanın verdiği vesveseye kanınca ve o meyveden yiyince, o ağaçtan yiyince Allah onlara ben size bu ağaca yaklaşmayın demedim mi? Buyurduğunda ne dediler? Rabbena zalemna enfusena ve inlem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer sen bizi mağfiret etmezsen, rahmet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Zulüm neymiş? İnsanın kendine zulmetmesi neymiş? Rabbinin emrini unutmasıymış. Rabbinin emrine karşı gelmesiymiş. Ona itiraz etmese bile, unutması bile yetiyormuş. Hele bir de ciddiye almadıysa, emrini öğrenmedi, anlamadıysa zaten hüsrana uğramış, zaten kendine zulmetmiş. Zulüm, zulümat karanlıktır, karanlıklar. Rabbinin emrini unutunca, Rabbini unutunca kul kendine zulmetmiş olur, karanlıkta kalmış olur. Onun için her konuda Rabbimizin bir emri vardır. Her ne olursa olsun bu konudaki Allah'ın emri nedir? Rabbim bana neyi emretmiş demelidir. Deyip gereğini yapmalı, kendine zulmetmemelidir. İnsan kendine zulmediyor. Yani kendini Allah'tan, Allah'ın emrinden, huzurunda olmaktan perdelerse, onu unutursa kendine zulmetti. Kendini karanlıkta bıraktı. Kayboldu. Bulunduğu yerde kayboldu. Eğer Adem babamız cennette olduğunu bilseydi, Rabbinin huzurunda olduğunu unutmasaydı, Allah'ın emrini unutmasaydı, unutmak deyince Rabbimiz öyle buyurdu ayet-i kerimede, Adem unuttu. Allah'a verdiği sözü, evet, ahdi unuttu. O ateşe yaklaşmayacağına dair söz vermişti ama unuttu. Unutunca kendine zulmetti. Niye Rabbimiz bize bunu haber veriyor? Beni unutursanız kendinize zulmetmiş olur. Bununla beraber zalimlerden olursunuz.
Yanlış yapınca siz de Adem babanız gibi aynen tövbe edin. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik, ben kendime zulmettim. Eğer sen beni mağfiret etmez, bana rahmet etmezsen ben hüsrana uğrayanlardan olurum. Hüsrana uğramak demek, evet, kaybetmek demektir. Zarar etmek, hüsran, evet, zarar demektir. Nereden zarar ediyor? Kendi hakikatinden zarar ediyor. İnsanlığından zarar ediyor. Rabbini kaybedince zarar ediyor. Onun için kim Allah'ı unutursa, kim bizi unutursa biz de ona onu unuttururuz dedi. Unutunca Allah ona onu unutturur. Kim olduğunu bilmez, nerede olduğunu bilmez, ne yapması gerektiğini bilmez ve doğru yaptığını da zanneder. Niye öyle zannediyor? Çünkü ona bir şeytan musallat olur. O onun yakını olur, arkadaşı olur. O şeytana arkadaş olur. Niye? Rabbini unuttuğu için. Rabbinin emrini unuttuğu için. Hiç bundan daha büyük zulüm var mı? Onun için kul Rabbini unutunca evet, karanlıklarda kaldı. Rabbini zikredince, Rabbini hatırlayınca, Rabbinin emrinde olunca, emrini yerine getirmeye çalışınca onun vahyinin nuruyla aydınlanmış oldu. Onun için Allah Kur'an'a nur dedi. Resulullah Efendimiz'e nur saçan kandil dedi. Allah'ı hatırlatıyor, Allah'ın emrini hatırlatıyor, Allah'ın hükmünü hatırlatıyor, Allah'ın ilahlığını hatırlatıyor, Rablığını hatırlatıyor. Ona nasıl abd olmamız gerektiğini hatırlatıyor, nasıl kazanmamız gerektiğini hatırlatıyor. Onun için hatırlayınca onun nuruyla nurlanmışız, nuruyla görüyoruz. Unutunca da nur gidince ne olur? Karanlık kalır. Onun için zulüm, zulümat karanlıklardır. Karanlıkta kalmış olur ve kendimize zulmetmiş oluruz. Kendimizi karanlıkta bırakınca kendimizi zulmetmiş, kendimizi Rabbimizden mahrum bırakmış oluruz. Rabbimizin nurundan, vahyinden, Rabbimizin güzelliğinden mahrum bırakmış oluruz. Onun için kendimize zulmettik diyor Adem babamız, Havva annemiz. Hem kendimize zulmedip hem de Rabbimizden mağfiret dilemezsek, ben haklıyım dersek bu sefer iblisin durumuna düşmüş oluruz. İblis de yanlış yaptı. Adem'e secde edin deyince Ben ondan hayırlıyım deyip secde etmedi. Allah buyurdu. Ona da soruyor. Ben sana emretmişken seni secde etmekten alıkoyan şey nedir? Neden secde etmedin? Ne diyor? Ben ondan hayırlıyım. Onu çamurdan, beni ateşten yarattın. Onun için ben ondan hayırlıyım. Onun için secde etmedim. Bahane arıyor. Allah da evet, Allah'a itiraz ettiği için kafirlerden oldu. Ama o da aynısını söyleseydi, o da mağfirete, affa uğrardı. Tabii ki Allah'ın bir takdiri vardır. Onun öyle yapacağını zaten biliyordu. <clears throat> Onun için kendimize zulmettik demek, kendimizi senden mahrum ettik, güzelliğinden mahrum ettik, nurundan mahrum ettik, vahyinden mahrum ettik, peygamberinden mahrum ettik. Kendimizi karanlıkta bıraktık. Seni unuttuk, emrini unuttuk, davetini unuttuk demektir. Kardeşimize selam olsun.
Efendim Niğde'den Arzu Hanım.